Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk Brawl Stars videomu, ilk kanalımdaki videomu atıyorum. Hepinizi kanalıma abone olmak için beklerim arkadaşlar. Size bugün yan hesabımı tanıtacağım. Bu benim yan hesabım. Ana hesabım da sürpriz. Yani abone gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Öncelikle buradan başlayalım. Böyle Karamele Colt en sevdiğim savaşçım. Buffy'si, yıldız gücü ve aksesuar Buffy'si var. Burası böyle arkadaşlar. Burası zaten böyle. Şöyle savaşçı profillerimi de göstereyim size böyle arkadaşlar. İmparator Ordusu diye bir kulübüm var. Bunu İMP abi, İmparator abiden aldım, ilham aldım, yaptım bu kulübü. Yani İmparator abinin kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan o da bir şey yani Brawl Stars videocusu, video çekiyor Brawl Stars'ta. Arkadaşlar bir aralar bu kostümü beleşe veriyorlardı ya. Şimdi 330'a veriyorlar var ya. Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar böyle dükkanda böyle zaten. Hepiniz biliyorsunuzdur dükkanı. Savaşçılığım 25, bu yan hesap dediğim gibi. Burası da arkadaşlar böyle. Ana hesabım bu. Hatta göstermeyeyim arkadaşlar. Sürpriz. İsteyen bu kulübümüze de gelebilir. Çünkü İmparator abinin kulübü zaten 60.000 kupa girişi. Oraya giremeyenler de buraya da girebilirsiniz arkadaşlar. Hem giriş kapalı olanın herhalde öyle biliyorum ben. Arkadaşlar bu benim arkadaşlarım böyle. Ve arkadaşlar bu videomuzda bir maç atalım hadi sizde. Ve arkadaşlar burada Frank'i açacağım ben. Çok az kaldı denilmez ama açalım, açarız. Şimdi buradan ben hangi savaşçıyı seçsem Sütüyle girek ya arkadaşlar. Bir maç atalım hadi sizle birlikte. Brawl Stars'ta kanalımda ilk videoyu çektiğim maç. Hadi bakalım. Tepe takalım. Hadi bakalım. Yok tepe takalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tepe takalım. Oh, hadi bakalım. Yok tepe takalım. Güzel oldu. Hadi bakalım tepe takalım.
Hoppi. Aldık arkadaşlar yükümüzü. Bu arada bende öyle bir stüdyo oynayışı vardır ki. Yıkarım etrafı. Bir de aksesuarım birinci seviye. Hiçbir şeyim yok. Ama öyle bir stüdyo oynayışım vardır ki benim arkadaş. Hay ben. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Öyle bir stüdyo oynayışım vardır ki süper işte. <laughs> Şaka şaka, bu güzel olmadı ama neyse. Arkadaşlar yeni Brawl Pass'in gelmesine de Brawl Pass Plus'ın gelmesiyle birlikte yeni kostümler, yeni her şey, yeni trilyonlarca şey gelecek. O yüzden ben yani abi merako derler ya, merako. Ben uydurdum. Tamam hadi arkadaşlar. Belki çok abone gelirse Brawl Pass Plus alırız arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Çok kısa bir video oldu. Özür diliyorum onun için de. Ama hesapta zaten yeni olduğu için o kadar fazla video olamaz. Arkadaşlar zaten neyse ya. Zaten yani cevap bulamıyorum, konuşamıyorum. Alışık değilim ya, o yüzden. Şimdi hepiniz hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize görüşürüz. Bye.